Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar e, çok hızlı bir şekilde başladım. E, hemen oyuna girip başladım bu arada. E, şu an V S V S V S atıyorum, tanımadığım biri ama. Siz merak etmeyin bunu. Şöyle. Ama bu gel gel gel. Arkadaşlar bugün hileyle craftrise oynuyorum. Daha girişini bile yapamadım. Gel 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 gel. Direkt olta. Direkt olta. Kılıçla saplamaya çalışıyor ha. Şunu alayım ben bir elime. Çakmaya çalışayım. Yoksa pek olmuyor. Dur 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 dur. Sen de altın elmaya. Satabilirim. Dal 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 dal. Gel gel gel. Vurayım. Ama arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Ee, hile kullanarak oynuyorum şu anda. Siz bilmiyorsunuz, ben şu an hile kullanıyorum. Bakın R'ye bastığımda normalde benim S P S'm altı. R'ye bastığımda lav mı vardı? Lav mı vardı? Gerçekten. Öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Kaç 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 oğlum kaç. Kaç bro kaç. Kaç bro kaç. Kaç bro kaç. Ya belliydi zaten ki ya. Bunu bu H C. bir ve bir gir. O toprak yeniden gelsin. Şansa balı kazandı. Direkt envanterimi, direkt envanter. Lav kovası iki tane. Su bir tane. Bir de yere ihtiyacım yok. Tamam arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Geldim. Bir sesim gelmedi gördüm çünkü.
Şunu şuradan vurabilir miyim arkadaşlar sizce? Vuramadım. Nerede? Aha vallahi bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum, yere düştü. Oğlum kolsuz lan. Hiç yay kullanamıyor. Gördün mü, altın elma yedi. Bir tane altın elmayı pişir. Arkadaşlar lav taktiğimi kullanacağım. Lav. Lav taktiğimi. Yanlış lav taktiğini kullandım. Hadi. Allah belanı. İşte bu, öldürdüm. Öldürdüm. Lav taktiğim işe yarar arkadaşlar benim. O belli. Şiki bam bam şiki bam bam. Kim geldi? Dur bir dakika dur. Hemen envanter. Hemen envanter. Lav kovası şunları yerine alayım. Blok yerine su. Yok, suya pek ihtiyacım yok. Şunu oltayı buraya koy. Yay buraya. Biftek gitsin. Şuraya gelsin. Bu buraya. Hı. Bir tane lav kovası yeterli olur mu? Yok, su, suya ihtiyacım yok zaten. Aha toprak. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hemen yayı al. Hemen şunu al. Ya abi toprak yeniyor, yok arkadaşlar, toprak yine tekrar gelsin köpek. Hmm, toprak. Şerefsiz. Gel. Hemen su, bak su kovası önemli arkadaşlar. Su kovasını boşa çıkartmayın bu yüzden. Hadi eyvallah. Bu da kapak olsun. Gel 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 gel. Hadi eyvallah. Köpek. Lavlarımı alayım arkadaşlar ben. Lav, lav, lavlarımı hemen.
Yardır, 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 yardır. Hemen üste çık, hemen üste çık, hemen üste çık. Üste, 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 üste. Hemen e, lav koyup onun dikkatini dağıtacağım. Ya yok yok. Ama başkasıymış, toprak değil. Huh, zor arkadaşlar, bayağı zor. Kolay değil. İstanbul'u siz gelseniz yapamazsınız. Gider mi oraya? Şuraya doğru. Bakayım Minecraft. Normalde arkadaşımı açacaktım. Arkadaşım Discord'da aktif değil. Gördüm çünkü. Ya fake atıyor. Ya gelmiyor. Allah arkadaşlar, çok fazla pingim var he. Haberiniz olsun. Basın da. Ben neye uğradığımı bile bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Ya sen nasıl vurabiliyorsun? Hilesiniz lan siz. Siz benden de daha çok hilesiniz. Şerefsizler. Ve doğru sikerim lan bir bir. Burada bile Bedwars oynuyorum. Ne bu? Ne bu ya? Bu ihtimalle karşımda. Hemen şuraya doğru zıplayacağım. Zıpladım. Nerede bu köpek balığı köpek? Oo. Bu ne ya? Nerede bu? Yünüm bitti ki. Oğlum yünüm bitti. Her şey yünüm bitti.
Nerede o yün sesi geldi? Duydum. Duydum, yün sesi geldi eminim. Dört yünüm var arkadaşlar. Ve bu çok kötü. Gerçek felaket kötü. Market de yok. Baksanıza dört yünüm var. Hiç kimse hiçbir yere gidemem. Dört yünle. Adam geliyorsa direkt ateş topunu fırlatırım. Yani en fazla yapabileceğim o şu anda. Ender Pearl almam lazım. Ender Pearl'a da ihtiyacım var. Hiç. Bak. Blok koyma sesi geliyor şu taraftan. Yani o yüzden oralara dikkatli bakacağım. Çünkü her an arkamda belirlenebilir bunlar şerefsiz çünkü. Bak. Orada. Birazcık şuradan blok al. Hemen aldım şunu. Oğlum çok kötü yer. Oraya koyamıyorum değil mi? Şuraya. Arkaya aşağı. Yün toplam, hemen yün toplayacağım. Oradan geliyorsa ateş topunu çakacağım. La oğlum onu bile tutturamadık ya. Şöyle gidelim. Ben de. Ayrıca blok koyamıyorum değil mi? Blok topla hemen. Ben blokların hepsini harcadım ki. O da büyük ihtimal harcadım. İlk başta uğraşamıyorum. T N T'yi de koyamıyorum. Aa, ne oldu? Aa. Öyle bir gelsin zaten öldürürüm ki. Oradan atlamasının imkanı ihtimali yok. İlla öyle öyle kıracağım.
Gelebilirsin, gelmeyebilirsin. Hiç. Ben illa seni yani. O da etti. Ya nasıl yapacağımla alakalı hiçbir fikrim yok şu anda. Bunu buraya koysam kafam buraya çarpacak arkadaşlar. Oraya da koyamıyorum. Gel hadi. Korkma, korkma. Korkma. Arkadaşlar gelmiyor. Gel bak korkma. Bir bloğu vardı, büyük ihtimal onu da koydum. Ben şu blokları alabilir miyim? Bunlar yere bir düşsün. Oğlum sen ne yapıyorsun?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
Arkadaşlar bu bed varsa başka bir şey diyeyim. Ay şöyle mi? Şuna bakın. Bakın. Hmm. Gel hadi. Hadi. Ne? Arkadaşlar tek çare. Ya şuraya blok koysun. Lan. At the big game. Boom, boom. Hemen üç bloğu kaptık. Salak. Yani kendine de zarar verdi ki. Benim düşman öldü. Arkadaşlar iki saat oldu bitireni. Vallahi burayı keseceğim. Vallahi bu videoyu atmayacağım ya. Sıkarım. Atarım zaten de hiç bok olmadı yani. Hile kullandı. Hiç kimde bile yapamadı. Bedwars gitti otuz saat, vallahi yemin ederim. Adam beni bekletti. Adam bloğum var kanka, koysana. Koysana, beni neden bekletiyorsun? Neden beni Gangnam yapıyorsun?
강남스타일.
Bundan son kez dinleyin. Böyle gideyim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Vallahi kendimi de parçaladım. Bunu da parçaladım.
강남스타일.
Ee, neyse arkadaşlar görüşürüz. Man. Bye bye.